Ya oraya gittiğinde Abhay Kapur'u görürsen? Ona ne derdin?
Affedersin. Tam yanında oturuyorum. Benim hayalimi kurmana gerek yok.
Bu bir rüya gibi. Efendim, çocukken filmlerinizi izlerken nasıl biri olduğunuzu merak ederdim. Neleri seversiniz? Ne tür kızlardan hoşlanırsınız? Ama bunları boş verin. Kalbinizi bana verdiniz sonuçta. Umarım verdiğinizde acımamıştır.
Çok acıdı. Ama şu şarkıyı duymuşsundur. Yüreğimi çıkarıp sana verdim.
Ben sana aşık oldum. Aşık oldum. Aşık oldum.
Artık benimle olduğuna göre elimi bırakma.
Durun lütfen.
Ne oldu?
Lütfen arabayı durdurun.
Elini tutarak seni üzdüysem özür dilerim.
Yo yo hayır. Sorun o değil. Evime geldik. Ben buradan giderim.
Dinle, seninle geleyim mi?
Olmaz. Eğer Abhay evime gelirse amcam olay çıkarır. Ve Dida, o da her şeyi öğrenir.
Peki sen ne düşünüyorsun?
Ben düşünüyordum dükkandan almam gerekenleri.
Hangisinden?
Marketten.
Market alışverişi. Şey yapalım, birlikte alışverişe çıkalım. Bir şeyler alırız. Bu da ilk randevumuz olur.
Randevu mu? Olmaz. Efendim ama burası Bombay değil ki. Burası Mathura ve biri bizi... Eğer bir kızla bir erkek burada birlikte dolaşırlarsa insanlar dedikodu yapar. Bu hiç hoş değil.
Bu yüzden Didan'la tanışmak istiyorum. O zaman insanların dedikodu yapacak bahaneleri kalmaz.
Olmaz. Şimdi olmaz.
Ama neden? Torununun patronunun tanışmaya gelmesine mutlu olacağından eminim. Ne güzel, öyle değil mi?
Şimdilik sadece ben bilsem yeterli. Lütfen gidin. Ve ayrıca Dida romantik çocukları çok fazla sevmez. Çiçeği dosdoğru vermek yerine bütün mahalleyi kullananı yani.
Ama çok romantikti.
Romantik kişiliğinizi sonra görürüm. Lütfen efendim siz gidin. Ayrıca Dida bugün hastaneye yatacak. Ameliyat olduktan sonra iyileşecek ve söz veriyorum sizi onunla tanıştıracağım. Şimdi gitmeliyim. Hoşça kalın.
Lütfen gidin artık.
Şalın sıkışmış.
Sizde kalsın. Çekiştirirsek yırtılabilir. Ona iyi bakın. Bombay'a döndüğümde onu sizden alırım.
O zaman bombaya geri döneceksin. İşine geri döneceksin.
Kalbiniz bende. Dönmek zorundayım zaten.